Evet, primcilere hakaret, e, hakaret çeken ilk sen geldin kankam benim. Adamsınız be. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en çok beklenen ve en çok yayın açmasını beklenen çiğ köftecisi olarak tarihe geçmiş durumdayız. YouTube teşekkür ediyorum kardeşim YouTube'a. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Hepiniz süpersiniz. Petek hoş geldin. İshak hoş geldin. Muhammed hoş geldin. Ondan sonra Petek yazdım. İsa Baba Pro nerelerdesin be? İsa hoş geldin. Değerli arkadaşlar hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde keşfete düşürebilmek için Burçan hoş geldin arkadaşlar. İshak, Petek, Burçan bir beğeni gönderin bakalım hemen. YouTube desin ki wow bu çocuk yine kanal açtı ya. Aa. Evet Efe hoş geldin. Evet Efe hoş geldin kardeşim benim. Evet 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 evet. Yumeçen geldi. Yumeçen. Yumeçen geldi. Hoş geldi. İsa hoş geldin. Efe hoş geldin. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'nun kanalında arkadaşlar canlı yayın başlamış durumda. Yaklaşık yarım saatlik canlı yayın arkadaşlar. Bu yarım saat içerisinde kimlerin ismini yazdım yazdım yazmadım yazmadım. Yarın alıyoruz karneyi abi demiş. Yaşasın arkadaşlar. Takdir alanlar, takdir alanlar çok çalıştınız. Hak ettiniz kardeşim. Teşekkür alanlar, teşekkür alanlar arkadaşlar. Teşekkür. Şöyle Ü yazayım. İki tane K yazmayayım. Teşekkür alanlar biraz daha çalışmanız lazım. Onun haricinde arkadaşlar, onun haricinde hiç belge almayan insanlar çalışmanız lazım. Çok çalışmanız lazım. Evet, dörte gidiyorum. Full çok iyi demiş. Primcilere hakaret çeken çok iyisin kardeşim. Yümeçe Hanıl gelmiş. Yümeçe Hanıl. Arkadaşlar hızlı bir şekilde isimleri yazalım. Yarım saatlik bir canlı yayın yapacağım. Beğeni atmayan arkadaşlar beğeni atsınlar. Primcilere hakaret eden Zeytin Soft Zeynep abi beni de yaz demiş. Zeytin Soft Zeynep hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde Leman hoş geldin. Azerbaycan'a selam olsun. Kahrolsun İsrail diyoruz değerli arkadaşlar. Kahrolsun İsrail. Evet Sena hoş geldin. Evet İran'ı destekliyoruz. İsrail'i desteklemiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. İsa hoş geldin.
Evet Lalisa hoş geldin Lalisa, nasılsın? Yes çocuklar, yes! Çiğ köfteci Yücco abiniz geldi. Zeynep hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar yarım saatlik bir canlı yayının yirmi yedi dakikası kaldı. Egemen canlı yayınıma hoş geldin. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en son, e, yok en son değil lan. Sultanbeyli'nin değil, yok Türk olmadı lan, söyleyemedim ha. Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Maho hoş geldin kardeşim Muhammed. Çınar, Azerbaycan'a selamlar olsun değerli arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Evet Mahmut hoş geldin kardeşim Mahmut. Arkadaşlar bu arada Azerbaycan, İran, e, Su, İran, İsrail savaşında tarafsızmış. Çok üzüldük. Özlem hoş geldin. Özlem hoş geldin kardeşim benim. Asya hoş geldin. Arkadaşlar herkesin ismini yazacağım. İsminizi bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil. Dört defa. İlyas hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Değerli arkadaşlar ismini yazdıklarım bari bir beğeni atsın bakalım. Sağ ol kardeşim benim. İsmini yazdıklarım bir beğeni atsın değerli arkadaşlar. Beğeni desteği Yücco abinize. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık kelemem. Ecrin arkadaşlar Türkiye'nin en çok beklenen canlı yayını başlamış durumda ve yaklaşık dört dakikadır canlı yayınımızı sona erdirdik. Kumsal geldi canlı yayınımıza. Kumsal canlı yayınımıza hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet Mehmet geldi. Mehmet hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim Mehmet. Hoş geldin kardeşim. Hira geldi. Hira hoş geldin. Yo. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her yer menemen kabağımı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın barışta kaladın acımadın aldın rüyalara daldın bal arası kök arası. Aysel canlı yayınıma hoş geldin değerli arkadaşlar, herkesin ismini yazıyorum, eğer ismini yazdırmak istiyorsan sadece ve sadece yorumlarda ismini belirtmen gerekiyor. Ben arkadaşlar Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ köfteci Yücco. Evet arkadaşlar. Aboneyim. Arda hoş geldin. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. Çiğ köftecilikte farklı bir boyut açan Çiğ Köfteci Yücco canlı yayında değerli arkadaşlar YouTube'dan bir başarı daha kazandık. YouTube bundan sonra bizim videolarımızı arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Artık seslendirme geliyor arkadaşlar. Sesli dublaj geliyor. Çok iyi kanallara verilen sesli dublaj özelliğiyle artık arkadaşlar YouTube bizi destekliyor. İnşallah globale çıkacağız. Globale çıkacağız arkadaşlar. İçerik üretmem lazım. Ne içerik üreteceğim hala bilmiyorum. YouTube kanalım yüz beş bin takipçiye ulaştı değerli arkadaşlar. Azim hoş geldin. Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden izliyorlar. Arkadaşlar bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer menemen kıvam bu balçık kelemem.
Evet değerli arkadaşlar, sadece beğeni atanların ismini altıncı ve yedinci dakikada yazıyorum. üç, iki, bir ve sıfır. Değerli arkadaşlar, Zeynep'le başlıyoruz. Türkiye'nin en çok beklenen canlı yayını Çiğ Köfteci Yüco'nun canlı yayını başladı. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Umut, beğeni attığın için teşekkür ediyorum. Bir dakika içerisinde sadece beğeni atan... Anama konuşamadım. Bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Çınar hoş geldin canlı yayınıma. Bakalım arkadaşlar, ismini beğeni atarak yazdırmak isteyenler kimler olacak? Aycan canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Yolmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Yaklaşık kırk saniye kaldı arkadaşlar. kırk saniye sonra beğeni yazanların ismini yazmaya devam edeceğim ama arkadaşlar bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Beğeni atmak isteyenler, beğeni atmak isteyenler, beni takip edenler süpersiniz. Yo Aliya hoş geldin canlı yayınıma kardeşim benim. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum arkadaşlar. Son yirmi saniye. Hazal canlı yayınıma hoş geldin. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Çeko kadar hızlı akıyor ki. Beren canlı yayınıma hoş geldin. Hızlanıyorum arkadaşlar. Son on dört saniye. Değerli arkadaşlar, ismini yazdırmak isteyenler sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Azra canlı yayınıma hoş geldin. Tuğba canlı yayınıma hoş geldin. Evet arkadaşlar, son beş saniye. Bakalım kimlerin ismini yazacağım. Mert canlı yayınıma hoş geldin. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gül ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Yusuf canlı yayınıma hoş geldin. Evet devam ediyoruz. Beril canlı yayınıma hoş geldin. Nasılsın Beril, iyi misin? Yolmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim değerli arkadaşlar. on dakika olmadan daha iki yüz otuz dört beğeni kazandık. Ya Yücco genişliyor dostum. Bak YouTube'da izlenirken. Ya değerli arkadaşlar, Çiğ Köfteci Yücco, İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Eğer sizler de arkadaşlar bu arada şöyle tezgahımı göstereyim. Ben Çiğ Köfteci Yücco. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki dükkanıma herkesi beklerim. Rokam, salatalığım, mor lahanam, acı biberim, yeşilliğim, çeşitli biberlerim, soğanım, turşum, domatesim ve arkadaşlar havucum, nane ve maydanozum. Çiğ Köfteci Yücco. Yo, bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kalandın, acımadın, aldın. Rüyalara daldın. Değerli arkadaşlar, isim yazmaya devam ediyoruz. Sadece beğeni atanların değil, herkesin ismini yazıyoruz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Yağmur, canlı yayınıma hoş geldin Yağmur. Merhaba kardeşim. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Deniz canlı yayınıma hoş geldin. Herkesin ismini yazacağım. İsminizi yazabilmem için sadece görmem lazım. Aliye canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Yolmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. İkra sen de hoş geldin. Değerli arkadaşlar, yarın okul son buluyor, bilginiz olsun. Yarından sonra öğrenci olsaydım keşke. Tam üç aylık bir tatile giriyorsunuz. Ne okul var, ne bir şey var, ne doğalgaz faturası var, ne elektrik faturası var. Ye iç yat arkadaşlar. Sabah on birde kalk, akşam gece ikide yat. Oh be. Vallahi billahi keşke okula gitseydim ya. Hayal canlı yayınıma hoş geldin Hayal.
Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz isim yazmaya. İsim yazmaya devam ediyoruz. Nehir canlı yayınıma hoş geldin. Değerli arkadaşlar, ben Çiğ Köfteci Yücco. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde benim dükkanım. Tek şubem var arkadaşlar. Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hiçbir YouTube'dan, hiçbir YouTuber'dan destek almadan, hiçbir fenomenden destek almadan arkadaşlar inanın ki on bin T L'lik telefonumla YouTube kullanmayı bile bilmeyerek arkadaşlar YouTube'a girdim. Çocuklar çok sağ olsun. Çocuklar beni desteklediler. Süpersiniz çocuklar, harikasınız, gerçekten on numarasınız. Değerli arkadaşlar, ben inanıyorum ki YouTube'da çocukları eğer arkanıza alırsanız yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çocuklar süpersiniz. beş yaşındakiler, altı yaşındakiler, yedi yaşındakiler, sekiz yaşındakiler, dokuz yaşındakiler, on yaşındakiler, on bir yaşındakiler, on iki yaşındakiler, on üç yaşındakiler, on dört yaşındakiler, on beş yaşındakiler. Türkiye'nin bütün çocukları Çiğ Köfteci Yücco'nun kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yaklaşık yirmi saniye sonra sadece beni yazacağımın... Evet, konuşamadım. Arkadaşlar yirmi saniye sonra sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Hazır mısınız? Bakalım arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? on. Hazır mısınız? dokuz, sekiz. Hazır mısınız? yedi, altı, beş. Sadece beğeni atanların ismini yazacağım değerli arkadaşlar. Bu hızıma kim yetişecek bakalım. Son iki saniye, bir saniye ve başladı arkadaşlar. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Ahmet Can yayınıma hoş geldin kardeşim. Atmış olduğum beğeni desteği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mira hoş geldin. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum arkadaşlar. Lütfen bana kızmayın. Elif hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Elif'e saygı ve sevgiler sunuyoruz. Serdar canlı yayınımıza gelmiş arkadaşlar. Son kırk saniye. Serdar canlı yayınıma hoş geldin. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Melis canlı yayınıma hoş geldin. Ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco. Elisa hoş geldin arkadaşlar. Evet bakalım kimler beğeni atmış. Gülcan beğeni attığın için teşekkür ediyorum. İsmin yazılıyor. Beğeni atmadan ismini yazdırmaya çalışıyorsan arkadaşım otuz saniye beklemen lazım. Bu otuz saniye içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yeseremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışta kalandın acımadan aldın rüyalara daldın bal arası gök arası. Evet. Arkadaşlar son altı saniye. Ecrin hoş geldin. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi. Arkadaşlar var mı Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde çiğ köfteci Yücco? Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli'nin YouTuber çiğ köftecisi. Kim lan bu çiğ köfteci? Tabii ki de çiğ köfteci hep beraber arkadaşlar çiğ köfteci Yücco. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer belemem kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yer seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Hu! Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışta kalandın acımadın aldın. Tuğrul canlı yayınıma hoş geldin. Evet arkadaşlar chat o kadar akıyor ki birileri para gönderiyor ama bir türlü göremiyorum arkadaşlar. Kim para gönderiyor bilmiyorum ama Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar on dakikada tam on dakikada tam kaç beğeni aldık. Pelin canlı yayınıma hoş geldin. İsimlerini bir kere yazarsan seni göremem. İsimlerini defalarca yazman lazım. Lanet olsun dostum, ben Çiğ Köfteci Yücco, tamam mı? Ahmet Yesevi Mahallesi Sultanbeyli. Yes!
Ya size biraz girdiğim triplerden bahsedeyim. Bağırış çağırış bana çocukluğumu hatırlatır. Özgüven eksikliği yaparsam artistki, basarsam artistki, bu dünya fani. Onlarca biz diye söylüyorum tisleyin. Beni hissedin gettolar, sonsuza disleyin. Taklayken halim, yürümeye talim, bir ben boşum zaten. İnsanlar alim. Psikodelik müzik bütün fizik kurallarını bozar. Her şeye maydanoz onlarca sazan. Devran döner yine ben olurum yazan. Bugün keyfim güzel, cebimde param. Asıl dönen onlar fakat gören yok. Irkın çakallarla dolmuş ve babam. Aleviye kız yok, Sünniye haram. Mezhepler, bayraklar, herkes insan. Değerli arkadaşlar, sadece ve sadece isminizi yazmanız yeterli. Yarım saatlik canlı yayın yapıyorum arkadaşlar ve on sekiz dakika kaldı. on sekiz dakika içerisinde bakalım canlı yayınımızı yeni keşfeden, canlı yayınımıza yeni gelen kimler olacak göreceğiz arkadaşlar. Hazal geldi. Hazal canlı yayınıma hoş geldin. Hazal demiş ki Yücco abi sen kralsın. Seni destekliyorum ve beğeni atıyorum ve beğeniyorum. Bütün videolarını izledim abi, süpersin demiş. Hele en son o attığım video yok mu demiş. Süper demiş abi demiş. Fahri de canlı yayınımıza hoş geldi. Fahri canlı yayınımıza hoş geldin. Değerli kardeşim nasılsın? İyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Ömer geldi arkadaşlar canlı yayınımıza. Ömer Türkiye'nin neresinden katılıyor tam olarak bilmiyorum ama Yücco ile beraber arkadaşlar şu an anlık olarak bakın arkadaşlar bu canlı yayın ha, ben size söyleyeyim. Bakın bu bant kaydı değil. Bu eğer bant kaydı olsaydı ya da çekilmiş, yayınlanmış video olsaydı bakın arkadaşlar YouTube'daki YouTube'daki bütün içerik üreticileri size ne yaparlar biliyor musunuz arkadaşlar? YouTube'daki bütün içerik üreticileri size sadece ve sadece çekmiş olup editledikleri videoları paylaşırlar. Ama Çiğ Köfteci Yücco ne yapıyor? Çiğ Köfteci Yücco arkadaşlar Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çocuklar hazır mısınız? Hep beraber. Ben Çiğ Köfteci Yücco dedim. Ha, ben oğlum karıştırdım lan, bir şey yapacaktım vallahi karıştırdım ha. Oğlum karıştırdım lan, heyecanlandım ha. Ya ya Amir canlı yayınıma hoş geldin. Ah sana Safir işte bak Yener Çevik mi burada mı? Ha ne dedin sen, işte bak orada mı? Havin geldi dostum, onu bak selamlıyoruz, sağlam delinmez postum. Ne diyorsun abi sen demiş birisi. Bak dostum canlı yayında rap yapıyorum, dinler misin beni? Dinlemezsen dinleme dostum. Yaren'le beraber zaten biz tek başına bir orduyuz. Bak ordumuzun içerisine Doruk katıldı dostum. Bizi kim yenebilir ki? Aa, Zeynep hoş geldin canlı yayınıma. İşte bak beni seyret. Böyle duracak dostum. Arkasından Sibel'in ismini Yücco yazacak. Yücco nerede? İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi'de. Gelen dostum yer çiğ köftemden, ister bedava ister bedava olmayanlarından. Bora canlı yayınıma hoş geldin Bora. Nevin canlı yayınıma hoş geldin. Ben arkadaşlar Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Rap çok kötü demiş. Olabilir arkadaşlar, olabilir. En azından köpek gibi hav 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 havlamıyoruz değil mi arkadaşlar? Yani köpek gibi havlamıyoruz. En azından sözleri söylüyoruz. Sizler arkadaşlar köpek gibi havlayan insanları dinlemeye, köpekleşmeye devam edin. Türkiye'nin en YouTuber çiğ köftecisi olmasak da Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, günü ben günü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen kıva. Evet değerli arkadaşlar, beğeni atmayanlar, beğeni desteği, beğeni desteği. Bakalım altı yüz beğeni olabilecek miyim? Ya çocukken hayalimdi bugünlerde olmak. Bu fame sıkıyor beni, istemiyorum ahmak. İsterseniz deyin, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak. Yazdığım en içten şarkı bu, gerçeği görün. Bu sokaklarda saçları fönlü bir şarkısı olmalı benim için dönüm. Benim için üzülür müsün? Ölürsem bugün. Beni yargılamaya kalkmayın. Ölürsem bugün. Çünkü beni tanımıyorsunuz lan. Ölürsem bugün. Cenazeme kaçınız gelir? Ölürsem bugün. Sans yine bir şişeyi devir. Ölürsem bugün. Sürekli tehditler, çatışmaya davetler, kaygılarım artıyor, üstümde kesici aletler. Rahat yürüyemiyorum hiçbir kentimde, konum yerinde, kendi kentimde. Siyasallar bile düşman, sağdan soldan. Nedeni belli, yürüyoruz çünkü farklı koldan. Yine de çalarım onlarca zavallının kolonlarından, onlar da satrancın piyonlarından. Çocukken hayalimdi bugünlerde olmak. Bu film sıkıyor beni, istemiyorum ahmak. İsterseniz ışık, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak. Yo. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en popüler çiğ köftecisi olmasak da kendi mahallemizde Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde oldukça popüler olmaya devam ediyoruz. YouTube'dan bir başarı daha kazandık ve YouTube arkadaşlar bundan sonra videolarımızı, short videolarımızı globale çıkartacakmış. Globale çıkartmak için de arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkçe konuşuyoruz. Ee, ondan dolayıdır ki arkadaşlar Türkçe konuşuyoruz. Ondan dolayıdır ki YouTube bize neyi açtı arkadaşlar? Bir kilidi daha açtık. Değerli arkadaşlar yedi saniye sonra sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Bakalım bin beğeni olabilecek miyiz? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Aylin'le beraber sadece beğeni atanların ismini yazma operasyonu başladı. Ege canlı yayınıma hoş geldin. Sağ ol kardeşim benim. Ege canlı yayınıma hoş geldin. Ahmet canlı yayınıma hoş geldin. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco. Beğeni attığın takdirde ismini yazarsan yazmaya çalışıyorum. Samet canlı yayınıma hoş geldin. Bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Son kırk dakika. Zeynep'in ismini iki kere yazdım. Zeynep ismini ne çok yazdırmak istiyorsun. Vallahi billahi helal olsun sana. Burak canlı yayınıma hoş geldin. Ben çocukların YouTuber olmak için çalışıyorum arkadaşlar. Tam on beş yaş altı bütün çocuklar buradayız. Birisi buradayım demiş. Mira, Mira isimleri göremiyorum arkadaşlar. İsimleri yazmıyorsunuz herhalde. Demiştim sadece beğeni atanların ismini yazacağım diye. Son yirmi saniye. Ece canlı yayınıma hoş geldin. Değerli arkadaşlar bu arada on üç saniye sonra canlı yayınım bitiyor. Ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfte Yücco. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, günü ben günü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık kelemem. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi.
Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Huu! Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, amacına varamadın, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kaladın, acımadın aldın, rüyalara daldın. Değerli arkadaşlar, yeni gelenlere saygı ve sevgiler sunuyorum. Roji geldi. Rojin hoş geldin kardeşim. Evet, Batuhan geldi. Batuhan hoş geldin. İsmini yazdır kardeşim, hiç bekleme. Sen de arkadaşlar bu diyara katıl. Değerli arkadaşlar, Beyza geldi. Hoş geldi. Beyza'yı hep beraber alkışlıyoruz. Yaşasın çocuklar diyoruz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Ferit geldi. Ferit hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Evet arkadaşlar, Aylin geldi tekrardan. Aylin ismini kaç kere yazdırdım bilmiyorum ama süpersin kardeşim. Tuğçe demiş ki Yücco abi seninleyiz. Seni ilk günden beri takip ediyorum. Seni YouTube'da canlı yayınlarda gördüm. Ve Nisa demiş ki Nisa demiş ki Yücco abi canlı yayını süper. İyi ki bu canlı yayını gördüm demiş. YouTube teşekkür ediyorum sana demiş. Gülsüm hoş geldin. Arkadaşlar görüyor musunuz? YouTube'a teşekkür etmiş. YouTube'a neden teşekkür etmiş biliyor musunuz? Çünkü YouTube arkadaşlar siz ne kadar beğenirseniz beni bir o kadar çok kişinin üstüne çıkartıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar beş yüz elli dokuz kişi işi gücü yok beni bıraktı beni izliyorlar. Yaşasın çocuklar. Yücco abiniz sizinle. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli isim olmasın. He? İsmail hoş geldin. Değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi isim yazmaya devam ediyoruz. Eğer sen de ismini yazdırmak istiyorsan. Değerli arkadaşım. Demir hoş geldin. Değerli arkadaşlar şimdi otuz saniye kaldı. otuz saniye sonra sadece beğeni atanların ismini yazacağım için arkadaşlar bakalım hızıma kim yetişecek? Bana diyorlar ki Yücco abi mükemmel konuşuyorsun ama hızlı konuşuyorsun. Ne konuşuyorsun gerçekten anlamıyoruz diyorlar. Değerli arkadaşlar Ceza yıllar önce size bunun için cevap verdi. Sizler dedi yavaş konuşuyorsunuz. Ben hızlı konuşmuyorum dedi. Sizler yavaş dinliyorsunuz dedi. Evet arkadaşlar isimleri yazmada son on saniye, dokuz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye ve iki saniye arkadaşlar. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köfte Köfteci Yücco isim yazıyorum. Beğeni atanların ismini yazıyorum arkadaşlar. Bir dakikalık beğeni atanlara zaman ayırıyorum. Yazsana demiş, Sena demiş, Sena yazar mısın demiş. Yazarım tabii kardeşim. Hoş geldin Sena. Nasılsın? İkra hoş geldin canlı yayınıma. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Evet Enes canlı yayınıma hoş geldin arkadaşlar. Sadece beğeni atanların ismini yazdığım için kusura bakmayın. Gerçekten beğeni atmayanlar sizi seviyorum arkadaşlar. Beğeni atanları da seviyorum. Bu arada arkadaşlar chat patladı. Gerçekten inanın, inanın ki chat patladı. Şu an göremiyorum. Arkadaşlar YouTube bana hemen mesaj attı. Dediler ki YouTube YouTube'dan şu an mesaj geldi arkadaşlar. Mükemmel derecede e, yorum yağıyormuş. Eflin hoş geldin. Değerli arkadaşlar süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, rüzgar gibi sevmezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin. Bilemedin. Evet arkadaşlar isim yazmaya Kaan hoş geldin. Kaan hoş geldin değerli arkadaşım. Melike hoş geldin. Melike nasılsın, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Değerli arkadaşlar ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco. Evet. Yo. Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi.
Değerli arkadaşlar, gerçekten süpersiniz, süpersiniz. Beni izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisiyim. Değerli arkadaşlar, bana bu plaketi almada yardım eden yüz beş bin kişiye teşekkür ediyorum. beş ay içerisinde arkadaşlar yüz bin aboneye ulaştık ve YouTube bize arkadaşlar ne gönderdi? Bu plaketi gönderdi. Bu plaketi on beş yaş altı bütün çocuklara. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen günü ben günü sen felemen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı posunu yer seremezsem, rüzgar gibi esemezsem veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, amacına varamadım barıştım. Evet arkadaşlar, sekiz dakika kaldı. sekiz dakika sonra canlı yayın biter. Canlı yayınıma katıldın katıldın. Katılmadın canlı yayından atıldın. Ya. Ya. Yücco Sultanbeyli'de tam otuz dokuzunda işte bak rap söylüyor size canlı yayında. Merve ismini yazdım dostum, bak işte burada senin ismin de yazıyor çiğ köfteci Yücco'nun ortasında. Aa, hadi bakalım, hadi bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Efe hoş geldin. Arkadaşlar isim yazmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde son sekiz saniye. Ahmetcan canlı yayınıma hoş geldin. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Ahmetcan vermiş olduğun destekler için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Birisinin ismi Alo'ymuş. Babası onun ismini Alo koymuş. Şimdi ben telefondan Alo desem onun ismini mi söylemek isteyeceğim hiç bilemiyorum. Değerli çocuklar nasılsınız, iyi misiniz? Yemek yemeyenlere sesleniyorum. Ulan yemek yemeyenler niye yemek yemiyorsunuz oğlum siz? Çocuklar, vallahi anneler beni duyuyor musunuz? Eğer çocuklarınız yemeğini yemiyorsa beni izletmeyin. Allah Kur'an çarpsın izletmeyin ya. Çocuklar yemeklerinizi yiyin oğlum, yemeklerinizi yiyin ya. Bakın küçük çocuklar özellikle de siz ha. Feyza yemeğini yiyor musun? Evet devam ediyoruz, devam ediyoruz. Eren hoş geldin. Değerli arkadaşlar annelerimize babalarımıza iyi davranalım. Yemeklerimizi çöpe dökmeyelim. Yerlere çöp atmayalım. Hayvanları koruyalım. Sokak hayvanlarını destekleyelim. Değerli arkadaşlar demek istediğim yani şurada güzel güzel yaşayıp gidelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar barış kazansın, savaş kazanmasın be. Evet. Evet değerli arkadaşlar, çiğ köfteci Yücco, Umut, herkesin ismini yazacağım. İsmini bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil, ismini defalarca yazdırman lazım. Bana destek veren, beni abone olan, benim en son short videomu paylaşan herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada en son short videoma kimler yorum yapacak, kimler destek verecek? Değerli arkadaşlar short videolarımı lütfen yalnız bırakmayın. Sayfama gelin arkadaşlar, short videolarımı izleyin. Komik komik short videoları çekmek istiyorum. Eymen canlı yayınıma hoş geldin. Nasılsın Eymen, iyi misin? Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Eğer tabağınızda çok yemek varsa yiyebileceğiniz kadar annenize söyleyin, tabağınıza koysun. Kesinlikle ve kesinlikle tabağınızdaki yemekleri çöpe dökmeyin. Herkes tabağındaki yemekleri bitirsin. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki gece yatıyoruz ve yediğimiz bütün ürünler ağzımızın içerisinde kalıyor. Ağzımızın içerisini temizlemeden yatarsak ne olur? Lanet olsun dostum, mikroplar dişimizi yer, tamam mı?
Dişimizin sağlam kalması için ne yapması lazım arkadaşlar? Lütfen yatağa girmeden önce kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle ne yapmamız lazım? Dişlerimizi fırçalamamız lazım. Sabah kahvaltısında yumurta arkadaşlar. Varsa peynir yememiz lazım. Musab canlı yayınıma hoş geldin. Musab demiş ki Yücel abi sen kralsın demiş. Sen demiş süper bir insansın demiş. İnşallah bir milyon olursun. Abi inşallah YouTube'dan kazanır B M W'ye Mercedes'e binersin demiş. Hamza demiş ki abi demiş Mercedes seni kurtar demiş. Oğlum abartmayın lan. Abartmayın oğlum, ben bir video paylaştım. Ayakkabım yırtık, ayakkabım. Ayakkabım yırtık lan. Ayakkabım yırtık ama YouTuber plaketim var arkadaşlar. yüz bin plaketi kazandım. Süpersiniz değerli arkadaşlar. Evet, canlı yayınıma son beş dakika kaldı. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Keşke herkesin ismini yazabilsem ama eğer ismini yazamadıklarım varsa değerli arkadaşlar ne yapması lazım, ne yapması lazım arkadaşlar? Ee, short videolarımın altına bana merhaba yazın. Abi ismimi yazar mısın yazın. Ben onları not alıyorum arkadaşlar. Daha sonra canlı yayınlarımda paylaşıyorum. Eğer beni beğendiyseniz arkadaşlar ister beğeni olun ister olmayın. Beğeni yapın lan. Oğlum abone olun ya. Abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Kurbanınız olurum sizin ya. Gökhan hoş geldin. Arkadaşlar bir ay içerisinde cana kanalıma tam e, altı yüz bin kişi geri dönmüş. altı yüz bin kişi ya. altı yüz bin kişi geri dönmüş. Ulan sadece yüz bini beğeni yapmış. yüz bini yorum yapmış. yüz bini şey yapmış. Oğlum biraz destekleyin ya. Vallahi yoruldum ya. Yo. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı bahçe kelemem. Yo. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz'da Çerkez, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz. Biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerli. Ermeni Rum komşum da çoktur ama politikada savaş olsa bile geçinip gideriz. Bize göre boştur. Bizde akıl var. Benim gibi düşünen çok. Bizi bölmek isteyen var. Bizi bilebilecek olan yok. Bizi gömmek isteyen varsa bu imkansız. Biz birlikte özgürlüğün tadını almış bir toplumun torunuyuz. Yaşasın barış, yaşasın özgürlük. Siz boş verin rap sorunuz. Plakam yerli, dilim Türkçe. Sakın ürkme. Beni bu ve yetmiş yediden beri burada eklemi biçtim. Sadece gözüme bak, sözümü tut, savaşa bir son ver. Yaşamana bak, karalamadan, kalpleri karalamadan, yolu yaralamadan geçiyor zaman. Kovboy gibi yaşamak amaç. Gidin Amerika sizi bekler. Dilediğinizden fazla şiddet ve cinnet. Paranoya olsa da hiddet. Rap Amerikan markası ise cep telefonunuz ve pantolonunuz. Amerikan var diziliniz. Hepiniz seks and istesiniz. Yüzünüzü gerdirip önünüze bakmayı unutup gel. Kaniye hoş geldin. Yüzünüzü gerdirip önünüze bakmayı unutun. Pek çok serseri geldi geçti. Hiçbiri yok esti bitti. Bak ben buradayım. Zarar yerine ilham veririm. Karakterim bu hızlı karar veririm. Bırak beni gideyim derim gibi. Özlem yazamadım lan. Değerli arkadaşlar, bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Son on saniye, sekiz dokuz saniye sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Herkes elini klavyeye hazırlasın. Herkes ismini yazsın. İsmini gördüklerimi bir dakika içerisinde yazıyorum ve arkadaşlar başladı. Emin canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. Bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım dedim. Sevda hoş geldin. Arkadaşlar buna kadar hızlı yazıyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya. Ege ismini beş yüz kere yazmışsın. Süpersin kardeşim. Furkan canlı yayınıma hoş geldin. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultan Bilam. İsim Mahallesi'nin YouTuber çiğ köftecisi. Malik beğeni attığın için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Öykü canlı yayınıma hoş geldin. Kanalıma abone olup olmamak tamamen sizin elinizde. Eğer siz kanalıma, kanalıma abone olursanız arkadaşlar mükemmel olur vallahi. Çiğ köfteci Yücco. Bütün çocukların YouTuber'ıyım. İsimleri göremiyorum arkadaşlar. Son otuz saniye. otuz saniye içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Kur'an evliya çarpsın yazacağım. Billahi yazacağım.
Eymen canlı yayınıma hoş geldin. Evet arkadaşlar son kırk saniye, son yirmi saniye. İsimleri alayım. İsimleri göremiyorum. Enes canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. Süpersin. Elif Su canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. Yazdım ismini gördün mü? Süpersin. Umut canlı yayınıma hoş geldin. İsmini defalarca yazdım kardeşim. Harikasın. Gerçekten süpersin. Son on saniye arkadaşlar. on saniye Ahmet'in ismini yazarak girdik. Ahmet'ten başka bakalım kimin ismini yazacağız. Ertuğrul canlı yayınıma hoş geldin kardeşim. İsmimi yazdı, yazmadı deme sakın. Yücco yazdı, gördün mü senin ismini? Evet Ada canlı yayınıma hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar işte böyle işte böyle işte böyle işte böyle. Yo. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde dükkanım arkadaşlar. Benim bir tane şubem var. Başka bir şubem yok. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Değerli arkadaşlar ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Değerli arkadaşlar kanalıma destek verip abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben çiğ köftede farklı bir boyut olmak istiyorum arkadaşlar. Rapçi çiğ köfteci olur mu olur arkadaşlar. Yeni gelecek rap parçalarımla yakında yayında olacağım arkadaşlar. Yo. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık kelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma yamacıma gelemedin yamacıma. Arkadaşlar yarım saat sonra fırsat bulursam tekrardan canlı yayın yapacağım. Ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Arkadaşlar yarım saat sonra tekrardan canlı yayın görüşmek dileğiyle.